Çok yakında başlayacak birbirinden iddialı 9 yeni dizi. 1 numara Güzel Aşklar Diyarı dizisi. Başrollerinde Nilsu Berfin Aktaş ve Caner Topçu yer alacak. Medyapım'ın üstlendiği dizi Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Ayrıca dizide Halil Ergün, Mertem Cumbul ve Melis Birkan da yer alacak. Dizi çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Dizi önümüzdeki haftalarda kadrosunu daha da güçlendirecek. Dizi Eylül ayında yeni sezonda başlayacak. 2 numara Aşk Sensin dizisi. 2024'ün en iddialı dizilerinden biri olan Aşk Sensin dizisinin hazırlığı devam ediyor. Dizinin başrolleri için Eda Ece ve Gökhan Alkan ile görüşmeler devam ediyor. Yasak Elma dizisinde uyumlu bir çift olan Gökhan ve Eda'nın bu kez başrollerde yer alması oldukça güzel gözüküyor. Dizinin senaryo hazırlığı tüm hızıyla devam ediyor. Dizinin hangi kanalda yayınlanacağı henüz belli değil. Dizinin Ağustos ayının sonlarında sete çıkması planlanıyor. Dizinin başrolleri ise tam olarak kesinleşmedi. 3 numara Kör Nokta dizisi. Osman Sınav'ın yeni sezon için hazırladığı projenin başrolleri belli oldu. Oldukça farklı bir konusu olan dizinin başrollerinde Rabia Soytürk ve İsmail Ege Şaşmaz yer alacak. Dizi ATV ekranlarında yayınlanacak. Son olarak dizi kadrosuna Çağla Boz dahil oldu. Oyuncu dizinin başrolünde yer alacak. Dizi kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Ayrıca dizide Yalçın Hafızoğlu da yer alacak. Sinegraf'ın üstlendiği dizi yakında çekimlere başlayacak. 4 numara Yasak Aşk dizisi. ATV'nin daha bir iddialı dizisi olan Yasak Aşk yakında başlayacak. Dizinin başrollerinde Kerem Alışık ve Erkan Petekkaya yer alacak. Adana'da çekilecek olan dizinin kadın başrolü için ise görüşmeler devam ediyor. Ayrıca dizide Mine Tugay'ın da adı geçiyor. Dizi Ağustos ayında çekimlere başlayacak. Dizi aşk yüzünden yaşanan büyük bir mücadeleyi ekranlara taşıyacak. Dizinin senaryo hazırlığı henüz devam ediyor.
5 numara Hayat Hırsızı dizisi. Dizinin başrollerinde Cemre Baysel ve Alperen Duymaz yer alacak. Ayrıca dizide Halil İbrahim Ceyhan ve Yiğit Kirazcı gibi oyuncular da yer alacak. Ay Yapım'ın üstlendiği dizi bu sezonun en iddialı dizilerinden biri olacak. Dizi Now TV ekranlarında yayınlanacak. Son olarak diziye Cengiz Bozkurt ve Gamze Karaduman dahil oldu. Çok güçlü bir kadrosu olan dizi Temmuz ayının sonunda sete çıkacak. Ayrıca dizide Dilara Aksüyek de yer alacak. 6 numara Siyah Kalp dizisi. Kapadokya'da çekilecek olan Siyah Kalp dizisi çekimlere başladı. Dizinin başrollerinde Ece Uslu, Aras Aydın ve Burak Tozkoparan yer alacak. Ayrıca dizide Burak Sergen, Esra Dermancıoğlu ve Işıl Yücesoy da yer alacak. Son olarak dizi kadrosuna Leyla Tanlar dahil oldu. Dizi Show TV ekranlarında yayınlanacak. Bu dizinin de çok güzel bir konusu olacak. Dizinin hazırlığı henüz devam ediyor. 7 numara Karadut dizisi. Yasak Aşk ve Siyah Kalp dizisinin ardından Timis Bey'in yeni projesi Karadut dizisi oldu. Dizinin başrolünde İrem Helvacıoğlu yer alacak. Oyuncu Akın Akınözü yapılan başrol teklifini kabul etmedi. Bu dizi de ATV ekranlarında yayınlanacak. Ne yazık ki dizi kadrosu oldukça zayıf. Dizinin iddialı dizilerden biri olduğunu söylemek çok zor. Dizi Temmuz ayında çekimlere başlayacak. Dizinin Eylül sonrası yayınlanması planlanıyor. 8 numara Deha dizisi. Ay Yapım'ın üstlendiği dizi bu sezonun en çok merak edilen dizilerinden biri oldu. Dizinin başrollerinde Aras Bulut İynemli ve Devrim Özkan yer alacak. Dizi Show TV ekranlarında yayınlanacak. Dizi her geçen gün kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Bu dizinin de oldukça güzel bir konusu olacak. Dizi Eylül ayında yeni sezonda başlayacak. Ayrıca dizide Taner Ölmez de yer alacak. 9 numara Şehrazad dizisi.
Bu sezonun en çok merak edilen dizisi Şehrazad yakında başlayacak. Dizi başrollerin uyumlu olmadığı yönünde büyük eleştiri aldı. Dizinin başrollerinde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun yer alacak. Ne yazık ki izleyiciler bu çifti uyumsuz buluyor. Bu dizinin de oldukça güzel ve anlamlı bir hikayesi olacak. Dizi her geçen gün kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Ayrıca dizide İrem Altuğ ve Emel Gölgeçen de yer alacak. Dizide Burak Deniz Mahir, Su Burcu Yazgı Coşkun ise Canfeza karakterine hayat verecek. Dizide Gürkan Uygun, Mesut Akusta ve Ecem Çalhan gibi başarılı oyuncular da yer alacak. 2024'ün sonlarına doğru ise yeni diziler tek tek ortaya çıkacak. Murat Ünalmış, İsmail Hacıoğlu ve Kerem Bürsin'in yeni dizileri 2024'ün sonlarına doğru hazırlanacak. Bu yılın sonuna doğru Kırmızı Taksi, Bomboş Sokaklar ve Sen Benimsin gibi diziler de hazırlanıyor. 2025 için ise daha da iddialı dizilerin hazırlığı henüz devam ediyor. Yeni dizilerden anında haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.